Hocam şimdi affedersiniz, affedersiniz. Ben bir konuşma yapmak istiyorum. İzin verebilir misin? Zaten vereceğim. Ben bir konuşma yapacağım bu kürsüde. Ha. 4 senedir üzerimde emeği geçen bütün hocaların anasını avradını sikeyim.
Bazılarını gerçekten çok sevmemle birlikte bazıları var ki gıcık oluyorum. Hem diyor ki iş bulun, iş bulun, mezun olmak üzeresiniz. İş görüşmesine gidiyorum. Proposal'ımı arkadaşıma veriyorum versin diye. Vay efendim Müge niye gelmedi, kabul etmiyor. Baban da mı böyleydi? Bu ne afra tafra? Diyesim çok var ama diyemiyorum maalesef.
Ya bir kere benim bu dersteki başarısızlığım senin yüzünden. Tamam. Sen anlatamadığın için ben başarısız. Bir. İkinci, anlatmadığım bir şeyden beni sorumlu tutamazsın sınav. Öğretmediğin şeyi soramazsın sınav. Üçüncüsü, evet arkadaşlarımla konuştuğum şey çok komik. Çok gülüyor. Sana da anlatmıyor. Kal öyle.
Asıl işim mimarlık olan Didem Hocam. 18 saat boyunca durmadan çalışarak yaptığım maketi elinizle parçalayıp ardından güldüğünüz için çok teşekkür ederim. Sabahlara kadar çalışmamıza rağmen anamızı ağlatıyorsunuz, sağ olun. 90 iç mimarlık öğrencisinden 50'sine 0,5 verip bana 20 verdiğiniz için çok sağ olun.
Lisedeki müdür yardımcımı hatırlıyorum da şu anda. MF'den TM'ye geçecektim ve arkadaşlarım olduğu için bir sınıfı istiyordum. Bu yardımcı ilk önce benim geçmemi kabul etti o sınıfa. Daha sonra bazı arkadaşlar gidip onunla konuştuktan sonra beni reddetti. Gerçi bu daha iyi oldu çünkü çok iyi dostlar kazandım. Her neyse şimdi sözüm sana hocam. O zamanlar benden çok küfür edin, çok.
Hocam, pazartesiden perşembeye kadar bir adet kitap bitirttiniz ve bu yani böyle küçük ince test kitabı değil yani. İnsaf insaf.
İlkokul hocam at çöpe, ortaokuldan başlayarak lisenin sonuna kadar olan bütün hocalarımın ellerinden öpüyorum, alnıma koyuyorum. Üzerimde o kadar çok emekleri var ki, üniversiteyi kazanmamda, hayattan ders anlamında, her şeyde. Hepsini tek tek seviyorum. Hepsi benim için bir tane, hepsi çok özeldir.
Bak ilk baştan söylüyorum, küfür etmek serbest mi? Ama etmesem mi? Ya neyse o bu değil de bu kadar cins bir hoca olamaz. Matematik dersine girip biyoloji anlatan bir hocam var. Lanet olsun bu hocaya. Onun yüzünden sınıfta kaldım.
Eğer o gün okulda sınav, sözlü gibi vesaire gibi bir şey varsa hocası içeri girer girmez hemen böyle hocam bugün çok yakışıklısınız, çok güzel olmuşsunuz falan gibi laflar kullanırdık. Halbuki yalan, bunların hepsi yalakalıktı.
Sevgili edebiyat hocam, geçen sene edebiyat en sevdiğim dersti. Şimdi de en sevdiğim ders. Çok berbat bir hoca olmanıza rağmen edebiyattan beni soğutamadınız. Ama bilin istedim. Hiç ders anlatamayan bir hocasınız. Hani beceremiyorsunuz. Mesleğe
Fatih, tahtaya kalk oğlum. Seni dinini, imanını, mesini, mezhebini, sülaleni, soyunu, sopunu.
Ulan bana zamanında bütün hocalarım senden adam olmaz dedi. Ne kadar da haklılarmış ya. Vay anasını ya. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün hocalarımın ellerinden öperim.